Herkese selamlar, sevgiler. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün çarşamba günü maçlarını değerlendireceğiz. Videoya geçmeden önce arkadaşlar kanala abone olarak videoyu beğenerek destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz sevinirim. Şimdi gelin çarşamba günü maçlarına bakalım arkadaşlar. Bugün sizler için üç adet karşılaşma paylaşacağım arkadaşlar. Bodo Glimt Linfield maçıyla başlayalım. Bodo Glimt Linfield'da ilk maçlarda arkadaşlar bildiğiniz üzere bunlar Şampiyonlar Ligi'nci, Şampiyonlar Ligi ikinci eleme turu rövanş karşılaşmaları oynanacak. İlk maçı Bodo Glimt deplasmanda bir sıfır Linfield'a karşı kaybetmişti. Şimdi ikinci maçta, yani rövanş maçında kendi evinde konuk edecekler. Son maçında zaten Jerv takımını lig maçında arkadaşlar iki üç gün önce beş sıfırlık gibi bir skorla kazanmayı başardı. Zaten iddiada da oradan da kazanmış olduk. Handikaplı galibiyetini ben önermiştim sizlere. beş sıfırlık gibi güzel bir sonuç elde etti. Bodo Glimt gerçekten iç sahada çok ayrı oynuyor arkadaşlar. Şimdi Linfield'ın işi bence çok zor. Bu karşılaşmada bir sıfırlık avantajı korumak isteyecektir Linfield. Fakat Bodo Glimt açısından ben goller bekliyorum arkadaşlar. Yani Bodo Glimt tarafından ben zaten en az iki gol atması lazım ki turu geçebilsin. Zaten bir sıfır mağlup oldukları için zaten atabilecek kapasitede arkadaşlar. Bodo Glimt takımı iki değil hatta üç gol bile çıkabilir Bodo Glimt takımında. Ben ev bir buçuk gol üstü burada şey yapacaktım. E, fakat oranı inanılmaz düşük açmışlar. Bunlar şaka gibi yine garip garip oranlar açmaya başladılar. bir on, bir on beş gibi değişik oranlar açıyorlar. Maç geneli iki buçuk üst arkadaşlar önereceğim sizlere. Çünkü tek başına dediğim gibi üç gol atabilecek kapasitesi de var Bodo Glimt'in. Linfield'ın da gelecek bir gol zaten. Maçı iki buçuk üstlere taşımasını bekliyorum. iki buçuk üstün oranını arkadaşlar bir otuz dört şeklinde açmışlar. Aklınıza yattıysa değerlendirmek isteyenler değerlendirebilirler. Gelin şimdi diğer bir maça geçelim. Diğer bir maç ise arkadaşlar. Evet, bir diğer maç ise Malmö Zalgiris'te oynayacak. Evet, Zalgiris ilk maçı kazandı arkadaşlar. bir sıfırlık gibi bir galibiyet elde etti. E, Malmö takımı deplasmandan yenilgiyle ayrıldı. Fakat iki üç gün önce oynamış oldu. E, bir lig karşılaşmasında da Sirius'a karşı üç birlik gibi net bir skor elde etmeyi başardı. Zaten iddiada da ben onu o karşılaşmayı değerlendirmiştim sizlere de. Malmö takımının bir buçuk üstünü, yani ev bir buçuk üstünü ve maç genelinde iki buçuk gol üstünü sizlere önermiştim arkadaşlar. Her iki bahis seçeneği de burada kazanmış oldu. Malmö şu an zaten oran açısından da büyük favori. bir sıfır altı mı bir sıfır yedi mi ne öyle açılmıştı. En son baktığımda o civarlardaydı oran. Ee, tabii ki de yani bu maçta kazanması için arkadaşlar Malmö takımının da en az iki gol bulması gerekiyor. Çünkü bir sıfırda kalırsa maç, maç uzatmalara gidecek. O yüzden Malmö kendi evinde en az iki gol bulması gerekiyor arkadaşlar. Bulabilir mi diye düşünüyorum. İlk golü bulacaklarını bekliyorum arkadaşlar. Fakat ikinci golle gelebilir. Ev bir buçuk üstün oranı bu arada bir yirmi beş arkadaşlar.
Şimdi burada deplasman atabilir mi atamaz mı ona bakıyorum. Atamaya da bilir çünkü Malmö ağır favori olacaktır iç sahada. Ee, ya atacak o golü ya da atamayacak zaten. O, o kıvamda zaten şu an Zalgiris. Ee, o yüzden hani e, bir buçuk üst burada oynanır mı? Oynanabilir ama bir yirmi beş mi? bir yirmi dört mi? Ne öyle bir oranı var arkadaşlar. Yani çok ufak bir oran. Hani iki buçuk üstlere gidebilir mi maç diye düşünüyorum. Zalgiris oyunu çok tutmazsa gidebilir. O zaman oranlar işte çıkıyor bir otuz beşlere falan filan. Ama yani burada Malmö'nün iki golü olabilir arkadaşlar. Ya da hani iki üç gol aralığı da bir yetmiş beş bir seksen gibi bir oranı var arkadaşlar. Daha iyi oran şey yaparsınız. Böyle denemelerde bu maça değerlendirmelerde bulunmak isteyenler bulunabilirler. Evet, geçelim bir diğer maça. Fenerbahçe Dinamo Kiev arkadaşlar. Evet, bu arada e, bu maça geçmeden önce şöyle bir şunu söyleyeyim. Var mı arkadaşlar, geçen gün gece maç vardı saat iki gibi. Bayern Münih Manchester City maçı arkadaşlar. <laughs> Bayern Münih Manchester City adamlar hazırlık maçı oynuyor. Dedim şu maçı izleyeyim ya. Bak kalite zaten kokuyor. Adamlar koridordan sahaya çıkarken arkadaşlar yemin ediyorum var ya böyle istekli çıkıyorlar. Hazırlık maçı olmasına rağmen yenecek falan filan diye. Gecenin saat kaç işte ikisi falan kadrolara baktım, biri gibi açıklandı. Dedim atayım lan dedim şuna şöyle bir beş yüz lira falan. Attım vallahi. Şimdi bu kadroya ben baktığım zaman ya Manchester City bu kadroyla bunlara zaten yenilmez dedim. K G var arkadaşlar, açtı oranı söylüyorum size bir on dört. bir on dört ya da bir on üç mü öyle bir şey açmıştı. Bu komedi komedi oranlar. Ben de gittim sıfır iki çifte şansı aldım. bir yirmi sekiz mi bir otuz orandan mı ne? Dedim yenilmez. Dakika on üçte Haaland attı golü. Bakın attı golü, maç yağış, yağış oldu. Yağış nedeniyle gittiler şeye. E, iptal edildi maç ya. İptal, duraklatıldı. Bir saat sonra maç tekrar başladı arkadaşlar. Gece üç buçuk, sabah dört buçuk, beşe kadar o maçı izledim. E, ya adamların futbolu efsane yani. Yani o keyif geliyor yani arkadaşlar. O keyfi verecek gibi geliyor futbol maçları. Zaten biliyorsunuz çok az kaldı şimdi. Lig maçları da başlayacak ya. Yani gece gece o maçı izledim. Nasıl keyif aldım. Yani adamlar çatır çutur yani özellikle Manchester City gibi takımı. Çok güzel. Normalde kolay kolay öyle ben beş yüz atmam. Onu söyleyeyim yani. Öyle her maça gidip ben beş yüz falan atmam. Çok nadir oynarım böyle şeyleri. Özellikle sezon başlamadan zaten oynamam. Ama şu kıvamı gördüm. O kadroları özellikle gördüm. City, Pep Guardiola dedim bunlara kaybetmez. Bir oynayayım dedim. Sezonun yani ben Bayern Münih şey maçıyla bir beş yüzlük olarak açtım arkadaşlar. Normalde biliyorsunuz ufak değerlendiririm. yirmi, otuz, elli. Ufak ufak bu araya kadar öyle giderdim. Bununla ben sezonu açmış oldum yani. Bunu da buradan söyleyeyim. Harbi çok keyifli maçtı yani. Bunu buradan söylemek istedim. Belki aramızda vardır böyle gece maç izlemeyi sevenler falan filan diye. Böyle oldu mu arkadaşlar? Yani kadrolara bakın. Ona göre değerlendirmelerde bulunun yani siz de. O yüzden şimdi gece maçları falan belli olmuyor. Ama bu iddiada değişik değişik oranlar açıyor. Yani K Y vara bir on üç oran mı açılır kardeşim? Neyse gelin geçelim Fenerbahçe Dinamo Kiev maçına. Şimdi arkadaşlar ilk maç bir birlik gibi, pardon sıfır sıfır bitti. <laughs> İlk maçta çünkü ben bir birlik bir skor bekliyordum yani. Ee, bir birlik bekliyordum. Maç sıfır sıfır bitti.
Fakat şöyle bir şey var. Ee, ben zaten arkadaşla da bunun iddiasına girmiştim. Arkadaşım bu arada Galatasaraylı. Ee, ben Fenerbahçeliyim. Ee, ben dedim ağırlıklı beraberlik bekliyorum. Biz bunları yenemeyiz ama Kadıköy'de yeneriz demiştim arkadaşlar. Arkadaş, benim arkadaş da demişti ki yok siz yenersiniz. Böyle bir farklı yenersiniz. Oğlum bak dedim biz zaten ya bir farklı kazanırız bu maçı ya da berabere bitiririz. Hani yüksek orandan hatta oynamak isteyenler videoda da bunu söyledim dedim yani. Ben yüksek orandan gideceğim dedim maça. Hani maç bir bir biter ya da iki bir tek farklı Fener kazanır. Ama ben yüksek orandan maç sonu ya tek farklı kazanır ya da Fener maç sonu sıfıra gideceğim dedim yani videoda söyledim dedim. Ben yüksek orandan arkadaşlar maç sonu sıfır aldım. Ama bir bir skor bekliyorum. Maç sonucu sıfır aldım. Maç sıfır sıfır bitti fark etmez. Ben kazandım orada. iki seksen beş oranı vardı zaten. Kazandım. Hem iddiada oynadım. Ufaktan böyle yirmi lira attım. Al, kazandım. Hem de arkadaşlar iddiasına girmiştik. Kahvesine falan filan bilmem nesine. Onu da kazandım. Şimdi ben arkadaşlar şöyle düşünüyorum. Yeneriz diye düşünüyorum. Yani Fenerbahçe takımı yener diye düşünüyorum ben arkadaşlar. Bilmiyorum sizlerin de yorumlarınız varsa yorumlara bekliyorum. Fenerbahçe Dinamo Kiev maçı ile ilgili yorumlarınızı yazın arkadaşlar. Maç nasıl geçebilir diye. Ee, ben kazanmasını bekliyorum Fenerbahçe'nin. Çünkü ilk maçı şöyle söyleyeyim. Yalnız deplasman takımı şu an Dinamo Kiev'in yani sekizde sıfır şutu var. Fenerbahçe'nin daha çok şutu var. İyi oynayan taraf Fenerbahçe'ydi arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Fakat küçümsenecek bir takım değil yani. Daha ilk maçta da söylemiştim ben Dinamo Kiev. Çünkü birlikte oynuyorlar dört yıldır bu takım. Ve sekiz tane oyuncusu Ukrayna milli takımı oyuncusu arkadaşlar. Milli takımda oynuyorlar. O yüzden bir kere iki kere çok tehlikeli geldiler. İnanılmaz geçiş oyununda. Maçı izlerken söyleyeyim daha. Atak yaptı Fenerbahçe takımı. Geldi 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 Dinamo Kiev o topu bak daha defansta kaptı. Ben dedim mesela yedik golü. Çünkü adamların çıkışı var belli. Tak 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 paslarla bir çıktılar. on saniyeye tak bizim kalenin önündeler. Ne oldu? Adam bir koydu top direğin dibinden dışarı gitti. Diğer pozisyonda aynı şekilde geçiş oyununda yani aldığı oyunda gitti. Kaleci Altay çıkardı. Şimdi bunlar gol olsa maç gole gidiyor yönelecek. Gol oldu ne oldu Fenerbahçe? İkinci yarıda toparlandı. Neden? Çünkü Lincoln Henrique ile Burma'nın ben oynamasını beklerdim. Bu adamlar ikinci yarıda girdi. Arda Güler olsun falan. Fenerbahçe tabii ki de daha çok üstünlüğü o zaman kurdu oyun üstünlüğünü. Fakat gol gelmedi yani. Bastıran taraf Fenerbahçe oldu. İkinci yarıda özellikle Dinamo Kiev iyice çekilmeye başladı. Jorge Jesus da zaten Lucescu çok tecrübeli teknik direktörler arkadaşlar. O yüzden yine ikinci rövanş maçta güzel maç bekliyorum. Yalnız şunu söyleyeyim ben. Berabere biterse yine şaşırmam. Yani berabere bitip maç işte uzatmaya, penaltıya falan neye giderse gitsin. Yani şaşırmam, onu söyleyeyim. Fakat ben Fenerbahçe'nin kazanmasını bekliyorum. Şu tür şeyler var. Jorge Jesus geçen sezonda Benfica ile oynamış olduğu Dinamo Kiev ve Dinamo Kiev'de arkadaşlar sıfır sıfır berabere kalmış. İkinci maçı kendi evinde iki sıfır ile kazanmayı başarmış. Acaba yine böyle bir şey çıkabilir mi diye. Ben böyle bir değerlendirmede bulunacağım. Bakın skor bile değerlendirmesinde bulunacağım arkadaşlar. Oranını şu an bilmiyorum. Bakmadım ama güzel bir beş üstü oranı vardır. Yani beş, altı, yedi, sekiz vardır belki.
iki sıfır çünkü dediğim gibi Fenerbahçe'den kazanabilir arkadaşlar. iki sıfırlık bir skor bekliyorum. Maç sonu bire zaten bir kırk oran açmışlar. Ben maç sonu bir değerlendirmeyeceğim. E, dediğim gibi bir iki sıfırlık skor atmayı düşünüyorum. Normal beklentimde üç buçuk gol altında maç sonucu bir arkadaşlar. Orana gideyim dedim biraz daha. üç buçuk altında bir yaptığım zaman bir altmış beş gibi bir oranı var. Bu maçla ilgili benim düşüncem bu şekilde arkadaşlar. Ha, bir sıfır bitsin, iki sıfır bitsin ya da iki bir fark etmez. Ben üç buçuk altında bir ve oranı bir altmış beş arkadaşlar. Bu şekilde düşünüyorum bu maçı. Fenerbahçe kazanır umarım. Ya berabere de biterse çok şaşıracağım karşılaşmalardan biri olmayacak ama benim tercihim bu yönde olacak arkadaşlar. bir altmış beş gibi bir oranı var. Fenerbahçe Dinamo Kiev maçı ile ilgili maç nasıl sonuçlanır yorumlara yazın. Herkese ben kuponlarında bol şanslar diliyorum. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Like atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.